Merhaba arkadaşlar, tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yeni bir videoda arkadaşlar, bu videomuzda gene trafolardan bahsedeceğiz. Trafoların nerelerde kullanıldığı, özellikle çeşitlerinden, özellikle indirgenmelerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Trafoların primerin sekondere, sekonderin primer tarafına indirgenmesi durumlarında neler olduğunu, formüllerde nasıl kullanıldığını ondan bahsedeceğiz. Birlikte sorular çözmeye devam edeceğiz.
I iki bölü A'dır. Ee, burada empedans olarak da baktığımız arkadaşlar Z bir eşittir A kare çarpı Z iki'dir. Bu e, dirençler için e, geçerli arkadaşlar. Yani Z empedans olarak kullanmıştık biz bütün dirençleri. Burada Z iki üssü A iki kare çarpı e, Z iki üssü olur. E, buraya baktığımızda arkadaşlar
Z bir primerdeki empedansıdır arkadaşlar.
bakın bir e, E bir var, e, E iki var.
Z iki üssü ise indirgenmiş sekonder primeridir.
Burada E bir e, demir kayıplarının meydana geldiği kısım, E iki daha çok e, imajiner, yani e, bobinin olduğu ve kondansatörün olduğu tarafta meydana gelen e, hem gerilim yüklemesi hem kayıplar.
Sekonder empedansıdır.
Burada basit bir de, yani devre analizi aslında hiçbir şey yok. Yani burada seri bir kol veriyor. Bu ikisi birbirine paralel, değil mi? Paralel, paralel ve seri, bir seri iki tane paralel kol, e, nasıl basit bir devre analizi gibi düşünülebilir. Burada demiş sizden A bir eşittir E bir bölü E iki. Yani burada gerilim değerlerini çok şey yapma. Bak burada indirgediğimiz zaman E bir eşittir E iki çarpı A oluyor. E bir üssü E, E iki üssü E bir eşittir E iki üssü olursa E iki üssü, yani bu tarafın yeni gerilimi E iki çarpı e, A oluyor.
Biz buraya da E iki üssü diyoruz arkadaşlar. E iki çarpı A. Evet.
Burada I bir eşittir I iki bölü A, I bir eşittir I iki üssü oluyor.
Aynen hocam. Aynen. Bu şekilde oluyor.
E, R bir eşittir R iki üssü olursa bir tek bunda arkadaşlar e, bu dönüştürme oranının karesiyle çarpıyoruz. Ee, aynı şekilde bakın empedans olarak yani x iki üssü eşittir A kare çarpı x ikiye. E, kullanıldığı yerleri yazmıştık zaten. E, burada da arkadaşlar primer tarafın e, sekondere, pardon sekonderin primere indirgenmesi, yani dönüştürülmesi olayı var daha doğrusu, yani o tarafa aktarılması olayı var.
Hı.
Burada V bir üssü diyeceğiz arkadaşlar artık eşittir I bir üssü e, R bir artı J, burası artık imajiner bir kısım var burada, hani e, bobin değeri olduğu için ve alternatif akım olduğu için artı E bir. Yani bir şey nedir? Aslında gerilim düşümlerini meydanı, gerilim düşümlerinin toplamı kaynak gerilimine eşittir. Yani Kirchhoff'un gerilimler kanunu gibi.
E iki üssü eşittir I iki üssü R iki artı J imajiner X iki A üssü artı V iki, bu da aynı şekilde. Burada Kirchhoff'un akımlar kanunundan I bir eşittir I iki üssü artı I sıfırdır. Tamam mı? I sıfır eşittir I demir kaybı, yani buradaki I demir eşittir nedir? Demir kaybı artı imajiner kısmında meydana gelen e, demir kaybı, pardon, e, demir akımı, yani şu nüvenin akımı R F üzerine geçen ve imajiner kısmına geçen akımın toplamına eşittir. E bir eşittir E iki üssü şurada. E iki üssü eşittir A çarpı iki. Yani az önceki denklemin formüllerin aslında aynısı, yani farkları <clears throat> yok. Bunları arkadaşlar transformatörlerin boşta ve çalışma yük deneylerini e, yaparken kullanırız. Yani bu ikisini de bunu da arkadaşlar bu denklemleri, değerleri transformatörler boş çalışırken veya tam yükte çalışırken bu denklemler, bu formüller bize lazım olacak. Çünkü transformatörün genel prensibi bu şekildedir. Genel çalışma prensibi transformatörün budur. Ha, transformatör gibi hareket parçası olmadığı için bu, bu döngü, bu değerler vesaire falan değişmeyecektir. Sadece şu olur, mesela burada bir dönüştürme var. Kullanılan transformatöre bağlı olarak dönüştürme iki de olabilir. Yani iki kez de dönüştürülebilir. Mesela e, primer sekondere, sonraki e, dönüştürme oranında e, şimdiki sekonder bir sonraki transformatörün primeri gibi davranacak. Primer yani iki kez dönüştürmüş olacak. Yani burada mesela A değil, mesela bunun dönüştürme oranı A olsun, diğer birinin dönüştürme oranı A bir olsun, diğerinin A iki olacak olursa eğer biz o zaman diyeceğiz ki e, işte E iki üssü eşittir A çarpı A bir çarpı A iki çarpı e, E iki gibi düşüneceğiz. Boşta çalışma deneyi e, arkadaşlar boşta çalışma deneyi dediğimiz şey transformatörün boşta çalışması e, sekonderde herhangi bir alıcının bulunmaması veya çıkışlarının açık devre olması durumunda gerçekleşmektedir.
Boşta çalışma deneyinin ne olduğunu size tekrardan buradan okuyayım arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bahsettik ancak burada gene bakalım. Boşta çalışma deneyi. Bu test transformatörün boşta akımı ve gerilimi ölçülür. Yani buradaki amaç nedir? Hem akım hem de gerilimin ölçüldüğü bir deney testidir. Bu test transformatörün kayıplarının ölçülmesine ve transformatörün nominal gerilimi ve akımı ile karşılaştırılmasına olanak tanır arkadaşlar. Kısa devre testi peki nedir arkadaşlar? Boşta çalışmada ne anladıysak kısa devre testi nedir? Kısa devre gördüğünüz gibi transformatörün kısa devre akımı ölçülür. Burada sadece akım ölçülür kısa devrede. Bu test transformatörün akım kapasitesinin ölçülmesine ve transformatörün kısa devre dayanımının belirlenmesine olanak tanır arkadaşlar.
Çalışan transformatörün çektiği akım oldukça küçük ve güç katsayısı da yaklaşık olarak sıfırdır. Yani sıfıra yakındır. Yani, e, teorik değerlerde sıfır kabul edilebilir. Bu durumda çekilen akım boşta çalışma akımı oluyor. Çünkü e, Nedir? Mesela sekonder tarafı açıktır. E, yüksek gerilim sargıları da e, devre dışıdır. Çekilen güç, boşta çalışma güç e, kaybıdır. E, bu kayıp genel olarak arkadaşlar demir kaybı olarak e, tanımlanır. E, burada arkadaşlar yük empedansı, yani mesela e, şu imajiner kısımdan sonraki kısımdaki meydana gelen yük empedansı şuradan itibaren diyeyim. Bu mesela V iki gerilim bağlamışız ya. Buradaki arkadaşlar bir yük var. Bu yük empedansını sonsuz kabul edeceğiz. Yani sonsuz kabul edeceğiz ki bu sonsuz demesi bu devrenin açık devre olduğu anlamına geliyor. Yani sonsuz olduğu zaman üzerinden akım geçmeyecek. Sonsuz demek bu devrenin açık olduğu anlamına gelir. Tamam. Ee, burada arkadaşlar e, I iki üssü sıfıra eşit olur. Tamam mı? I iki üssü sıfır olduğu zaman burada mesela biz dedik ki I bir değeri neye eşittir? I sıfır artı I ikiye. Yani Kirchhoff'un akımlar kanununda bir düğüm noktasına gelen akımlarla çıkan akımların toplamı sıfıra eşit oluyor. E burada arkadaşlar I bir eşittir I sıfır artı I ikidir. Şimdi bu yük empedansı çok büyük olduğu için I iki akımı sıfırdır. Yani sıfır kabul edilecek. Bu sıfır olduğu zaman arkadaşlar I bir değeri direkt I sıfır değerine eşit olur. Ee, e burada mesela arkadaşlar V bir değeri de tamam, yani bu taraftaki V bir değeri de neye eşit oluyor? Mesela I bir çarpı R bir çarpı I bir çarpı J X bir. Yani nedir? Buradaki gerilim düşümüne artı bu iki uç arasındaki gerilim değerine eşit oluyor. Yani ne diyeceğiz buna biz? E, sıfır değeri var mesela V bir eşittir mesela I sıfır e, çarpı R bir artı J X bir artı bir de bu e, aradaki gerilim değeri arkadaşlar. Ne diyeceğiz mesela? E bir değerine eşittir. Tamam mı? Bu taraf arkadaşlar açık devre olduğu için V iki değeri sayılmayacak.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, boşta çalışma deneyinde arkadaşlar e, V bir e, nominal gerilim e, iki yüz yirmi V sıfırdan e, referans gerilim bunlar birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Yani burada primer gerilim olarak mesela küçük bir transformatör için verilmiş ki bu yani burada gerilim değerini artmamız sadece kayıpları ve değerleri artacaktır. E, V bir arkadaşlar e, primer gerilimi yani bir kaynak gerilimi olarak verilmiş. E, bir ampermetre akım geçiyor bunun üzerinden e, güç ölçümü var. Geri burada bir dönüştürme oranı var ve V sekonder olayı var arkadaşlar. E, referans gerilimi olarak iki yüz yirmi volt alacağız. Yani burada en son böyle alınmış. E, voltmetrede biliyorsun V e, I sıfır işte ampermetrede yani burada geçen değerler e, ölçülür. E, buradaki arkadaşlar güç değeri yani P bir sıfır eşittir arkadaşlar V bir sıfır çarpı I bir sıfır çarpı kosinüs e, fi olur arkadaşlar. Bu da fi değerini elde etmek kolay olur. Biz de demiştik yani e, güç çarpanı dediğimiz şey kosinüs fi. Bu yaklaşık olarak arkadaşlar yani kosinüslerin sıfıra eşit olduğu e, bir değerdir arkadaşlar. <clears throat> E, güç katsayımız yaklaşık olarak sıfıra yakın olduğu için değerler e, çok kolay bulunur. Burada arkadaşlar e, demir e, nüve üzerinden geçen akım var. Bir de imajiner kısmından geçen akım var. Bunlar I sıfır tarafından oluşturuyor.
Boşta çalışma deneyi özellikle arkadaşlar dedik ya akım ve gerilim ölçülür.
Zaten bunlar hani bir güç katsayısına bağlı olduğu için demir e, üzerinden demir e, nüve üzerindeki e, akım yani F direnci üzerinden geçen akım arkadaşlar I sıfır çarpı cos I sıfırla bulunur. Bu imajiner de I sıfır çarpı sinüs I sıfırla e, bulunur. E, I sıfır arkadaşlar I sıfır bölü M bu bağlı boşta, e, boşta çalışma e, akımı olarak elde ediliyor arkadaşlar. Şimdi biz diyeceğiz ki R F E yani F E direnci üzerindeki gerilim paralel kollarda biliyoruz ki gerilim değerleri birbirine eşittir arkadaşlar. Biz az önce bu gerilim değerini hesaplarken de bir akım düşümü değil mi? Burada herhangi bir direnç durumu söz konusu olmadığı için diyeceğiz ki akım durumu değil mi? Yani burada e, biz mesela F R şey I F E, e şey R F E direncini bulduğum, bulmak istediğimiz arkadaşlar diyeceğiz ki V bir gerilimi veya bu kol gerilimi yani G bir ikisi birbirine eşit olacak.
Evet.
Böyle arkadaşlar I F E yani bu F E direnci üzerinden geçen akım aynı şekilde aynı şekilde arkadaşlar X imajiner kısımdaki dirençlerini bulduğumuzda bulmak istediğimizde arkadaşlar e, aynı şeyi bulmuş oluyoruz.
Yani şu akım, şu akımın paralelinde aktığından dolayı.
Aynı şeyi değerleri elde etmiş oluyoruz. Gibi burada mesela e, akım değeri bellidir. Örneğin mesela direnç değeri bellidir. E, pardon, gerilim değeri bellidir. Zaten bir yerde e, akım ve gerilim belliyse direnç bulmak e, çok kolaydır arkadaşlar. Şu şekilde baktığımızda arkadaşlar bakın.
Yani şu değerlerin hepsini bulmuş olacağız arkadaşlar.
Diğer kısımda arkadaşlar e, şu şekilde mesela e, bir cos I iki akımı olacak.
Şu değerlerden de ne bulunur? R F E bulunur. X M de çok rahat bir şekilde bulunabilir.
E, bu bizim ana akımımız. Burada imajiner kısmındaki akım, demir akımı bu şekilde bir e, üçgen yani cos durumu söz konusu olacak. Biz burada diyeceğiz ki I F'nin karesi artı yani bu bir üçgen olduğu için I F'nin karesi artı I M'nin karesi nedir?
Şu I sıfır bağıl boşta akımıdır arkadaşlar.
I bir sıfırın e, karesine eşittir.
Ona dikkat edelim.
Görüneceği üzere. E, evet yani en basit halde buradan e, gösterecek olursak arkadaşlar şeyde Boşta çalışma deneyinde arkadaşlar buraya şu kısma büyük bir yük bağlayacağız. Tamam mı? Yani teoride şöyle bu yok sayılabilir. Pratikte veya simülasyon ortamlarında arkadaşlar bunu yok sayamayız. Yani direkt tel yük bağlayamayız. Yani direkt girerken en azından çünkü transformatör bu zaman transformatör olmaktan çıkar. Yani örneğin özellikle bu tasarım programlarında buraya arkadaşlar büyük bir yük bağlamamız gerekiyor. Ama hani sonsuz değil, giga onlar seviyesinde, tamam mı? Yani veya daha büyük yükler bağlayarsa arkadaşlar zaten akım geçmemiş oluyor. Yani bunun mantığı budur. Giga onlar seviyesinde bir yük bağladığımızda e, buraya arkadaşlar açık devre haline getirmiş oluyoruz. Burası açık devre olduğu zaman arkadaşlar X E üzerinden yani buradan da buradan da zaten akım geçmeyecek. Buradan akım geçmediği zaman I iki değeri arkadaşlar, tamam mı? Bu sıfıra eşit
Evet, doğru. Yani burası açık devre denildiği zaman buraya çok yüksek bir direnç bağlamaktayız arkadaşlar. Yüksek bir direnç bağladığımız zaman akım geçmeyecektir. Akım geçmediği zaman da I iki üssü sıfır da burada sıfır olacağını bilmekte fayda var.
Bu değer sıfıra eşit olduğu için arkadaşlar R bir gerilimi buradaki I bir çarpı R bir artı I bir çarpı X R buraya geldiğinde arkadaşlar bu iki uç arasındaki gerilim değeri olan E bir değerine eşit olmuş oluyor. Aslında çok basit bir sistemi var.
Hmm.
Yani bu en azından bir dönüş, bir indirgeme olayı olan, bir dönüştürmesi olan transformatörler için çok basit bir sistem aslında arkadaşlar.
Evet.
Ee, burada bunun aynı şekilde arkadaşlar. Sadece burada biz işte güç değeri P sıfır sıfır. Normalde güç değeri neydi? Gerilim akım çarpımına eşittir. Burada bir fi çarpanı olduğu için, en fazla değer olduğu için arkadaşlar işte cos phi değeri buradaki bu yaklaşık olarak sıfıra eşittir demiştik. Yani güç çarpanımız. Ee, buraya geldiğimizde arkadaşlar e, sadece bu I sıfır zaten I sıfır şurada arkadaşlar. I sıfır bu ikisinin aslında toplamına eşittir. Ama imajiner kısım durum söz konusu olduğu için ve böyle bir hani bir güç açısı sonuçta bunlar tam e, değerler değil. Yıldız bağlı olsa mesela bir açı değeri söz konusu olduğu için I kare eşittir R T'nin karesi. Artık bu hani doğrusal bir akım olsaydı, doğru akım olsaydı evet I sıfır direkt bu ikisinin toplamı olarak yazılabilirdi. Ama bu da alternatif akım olduğu için e, olay arkadaşlar imajiner kısımlar devreye giriyor. O yüzden de böyle bir durum söz konusu olmuş oluyor. Transformatörlerin arkadaşlar e, çevirme oranı boşta çalışma deneyinde verilen. Yani o A dediğimiz olay A dediğimiz olay arkadaşlar burada gerçekleşmiş oluyor. Arkadaşlar transformatörlerin e, şeyi elde edilmiş oluyor. Yani kısa devre deneyleri e, elde edilmiş e, oluyor. Ya basit bir olaydır aslında. Yani zor bir şey değil. Hani en azından teorik olarak bunu yapmak e, zor değil. Bak şurada mesela e, gelin bu takımı bir kademeli olarak yani yavaş bir biçimde devreye alacağız. Sürekli transformatörümüz aynı arkadaşlar. Bu sefer bu e, şeyi arkadaşlar buraya e, açık devrede bir yük bağlamış olacağız. Yani çok küçük bir yük bağlayacağız e, ve buna kısa devre. Yani daha doğrusu şöyle tel gibi düşünün. Sadece dümdüz iletkeni bağlayacağız ve kısa devre deneyimi elde etmiş olacağız. Burada e, A bir arkadaşlar kısa devre akımını e, buradaki göstergelerde yani e, wattmetre arkadaşlar kısa devre gücünü, voltmetre kısa devre gerilimini ölçmektedir. Burada kısa devre gücü arkadaşlar, e, kısa devre gerilimi, kısa devre akımı ve cos phi kısa devredeki meydana gelen açının çarpımı. Yani bu formülün aynısı sadece burada e, bu open circuit arkadaşlar. Yani buradaki sıfır onu ifade ediyor. E, kısa devre e, güç hesabı arkadaşlar. Cos phi de biliyoruz arkadaşlar üç bölü, yani bu değerin zaten e, bulunabiliyor ve imajiner kısımlarını elde edebiliyoruz. Cos phi arkadaşlar e, kısa devre gücü bölü kısa devre gerilimi çarpı kısa devre akımının e, çarpımına eşittir.
E, devre parametreleri arkadaşlar şu şekilde elde edilmektedir. E, şimdi burada R K arkadaşlar yani kısa devre direncinin olduğu yer arkadaşlar. Z K yani kısa devre empedansı. Sonuçta burada sadece e, şey değeri yok. E, bir de bobin değeri var. Çarpı kosinüs fi K diyeceğiz. Yani empedansın empedansı biz kosinüs fi ile çarptığımızda rezistif direnci, e, kısa devre yani rezistans e, empedansı getirip sinüs kısa devre açısıyla yani çarpımda çarptığımızda ise arkadaşlar e, bu şeyin direncin imajiner kısmını elde ediyoruz. Buradaki Z değeri empedans arkadaşlar yani bildiğiniz için yazmadım aslında. E, R kare artı yani aynen akım gibi R kare artı Z X karenin kareköküne eşittir. Bu yüzden arkadaşlar e, R Z K çarpı cos phi X Z K çarpı sinüs phi değerine eşit. Buradaki arkadaşlar devre üzerinden gidecek olursak buradaki kısa devre gerilimi neye eşittir? R direnci üzerindeki gerilim artı X yani şu V X direnci üzerindeki gerilimin toplamına eşit. Burası ihmal edilmekte arkadaşlar. Tamam mı? Şu kısım yani burası kısa devre olduğu için bu kısmı ihmal ediyoruz kısa devre deneyleri yapıldığı zaman. Kısa devre deneyleri arkadaşlar yük olmadığı için akımın çok büyük olduğu, yani daha doğrusu akım çok büyük olmaktadır. Yani sonsuz. Yani sonsuz demeyelim, sonuçta direncin bir e, iletkenin bir direnci var ama akımın çok büyük olduğu varsayılır. Burada U K arkadaşlar doğal kısa devre gerilimidir. V K arkadaşlar U K işte V K bölü V N eşit. Buradaki R K değeri yani kısa devre e, şey arkadaşlar R bir artı R iki üssüdür. Çünkü R iki zaten şeye bağlı. R bir eşittir arkadaşlar R iki üssü olmuş oluyor. E, bu dönüştürme oranından biz demiştik ki zaten bir hani her transformatör için bir dönüştürme oranı var. Yani A, N bir, N iki, V bir bölü V iki. Buradaki A değeri arkadaşlar burayı temsil etmekte. Yani dönüştürme oranına e, R bir eşittir R iki üssü olur burada. E, yani buradan R iki üssü ne oluyor? A kare çarpı R iki değerine eşit olmuş oluyor. Sadece demek ki dirençte karesiyle çarpılır. Diğerlerinde arkadaşlar A'nın kendisiyle çarpılır. Ee, burada arkadaşlar bir de e, tabii X kısa devre olayı var. X eşittir X bir A artı X iki e, A üssüdür. Yani aynı şekilde dirençteki yani direncin aynısı e, hesaplama olarak gençler aynı olur. X bir R eşittir X iki R üssü olmuş oluyor. Bunu ayrı çarptığımız zaman da A kare ile e, çarpmak durumunda kalacağız. Burada arkadaşlar e, bağıl kısa devre gerilimi yani şu değerimizin malum nedir? Direnç gerilimi artı bunun geriliminin toplamına eşittir. Değil mi? Kirchhoff'un gerilimler kanunundan başladığımız noktadan dönüş, döndür, başladığımız noktada geri döndüğümüzde bir tam çevrim yaptığımızda gerilim düşümlerinin sıfır eşit olması gerekiyor. E, V X arkadaşlar nedir? E, U N çarpı yani V R eşittir U N çarpı R K bölü U N değerler verilen bu çok e, İmaj yani denklemlerin ispatı gibi arkadaşlar daha çok.
Vektörel biçimi.
Yani bunu formüller üzerinde e, daha iyi anlıyoruz. Yani ne demek istediğimizi daha iyi anlıyoruz. Böyle biraz fazla formül olabilir ama yani mühendislik demek onun tasarım demektir. Burada arkadaşlar e, devrenin vektörel olarak gösterimi e, bulunmakta arkadaşlar. Vektörel olarak bu şekilde gösterilir. Yani V ve imajiner var. Burada E bir değeri, V gerilimimiz E bir değerine eşit. Diğer kısa devre diyeceğiz. Ee, Theta fi açımız var arkadaşlar. İmajiner akım, demir, e, demir üzerinden geçen akım birleşik
Burada dikkat edilirse arkadaşlar kısa devre deneyinde zaten adı üstünde kısa devre. Yani burayı kısa devre ettiğiniz zaman buradan herhangi bir akım geçmeyecektir. Dolayısıyla burası olduğu gibi kısa devre deneyinde ihmal edilir. Ve tüm ölçümler bunun üzerinden yapılacaktır. Şöyle basit bir şekilde baktığımız zaman ise değerlerimizin neler olduğunu bakalım. R K'nın nedir? Bizim primer giriş direncimizdir ve bunun da nedir? Toplam empedansın e, neydi? Kos, kosu kadardır. E, burada oluşacak olan endüktansımız ise endüktansımız neydi? Endüktansımız da toplam empedansımızın sin çarpımıdır. U K nedir arkadaşlar? Bu da bağıl kısa devre gerilimidir. Yani bunu oluşturduğumuz zaman oluşabilecek olan kısa devre gerilimidir. Bu da neye eşittir arkadaşlar? Başta bizim bizim gerilimimiz V K artı J çarpı V K olacaktır arkadaşlar. Yani belli bir açıyla geldiğinden dolayı bunu ne yapıyoruz? Bunu J ile çarpmak zorunda kalıyoruz. V K'mız neye eşit oluyor peki arkadaşlar? Bu da gördüğünüz gibi bu şekilde R K'da R bir artı R bir artı R iki üssü olacaktır artık. R bir R iki üssüne eşit R K'nın yarısıdır arkadaşlar. Burada R iki üssü de nedir? Çevirme oranımızın karesi çarpı R iki olacaktır. Burada diğer değerleri yerine koyduğumuz zaman bize bağlı kısa devre gerilimi göstermiş olacaktır.
topladığımız arkadaşlar I sıfır akımına, e, buradan geçen I akım değerine eşit olmuş oluyor. Burada I bir ve I X topladığımızda yani bunu gerilimle çarptığımızda da şu şekilde mesela I bir çarpı R bir bu bir bileşik şey gerilim değeridir. Çarpı I bir çarpı X R bir arkadaşlar gerilim değerine eşittir. Yani buradaki formüllerin e, vektörel olarak gösterimi arkadaşlar e, bu ifade daha doğrusu trigonometrik olarak gösterimi bunun e, bir ispat bir sonucu oluyor.
Bir örnek gösterecek olursak arkadaşlar şu şekilde e, şurada dokuz ohm ohmik.
Şu örneği gör, görelim arkadaşlar. dokuz ohm ohmik empedansı olan bir hoparlör on voltluk gerilim ve bir ohm iç direnci ohmik olan kaynağa bağlanmaktadır. Hoparlörün çektiği gücü bulunuz. Hoparlöre, hoparlöre transfer edilen gücü maksimum yapmak için bir bölü üç sarım oranı oranlı bir trafo kullanıldığında yeni oluşan gücü bulunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A seçeneğimizdeki çözüm şu şekildedir. Direncimiz, gerilimimiz, giriş direncimiz ve gücümüz şu şekilde bir bağlantı şemasına sahip iken buradan bizim akımımızın ne olduğunu toplam gerilimimiz bölü toplam direncimiz olacaktır. Dolayısıyla bir amper olacak ve gücümüz de R çarpı I kareden dokuz watt olacaktır. B'de gene aynı şekilde dikkat ederseniz R iki üssü olan direncimiz ne olacaktır? O da A kare çarpı çevirme oranının karesi çarpı R iki olacaktır. Dolayısıyla burada R iki üssü bir nedir? Çevirme oranı bir bölü üç oranında dediğime göre karesi çarpı dokuz olacak ve bir oluyor. Bu durumda ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bizim giriş direncimiz birdi ve bizim normal direncimiz de bire düştüğünden toplam direncimizin iki olduğunu görüyoruz. Artık burada bizim akımımız toplam gerilimi, gerilim bölü toplam direncimizden beş ampere çıkmış oluyor. Yani dikkat ederseniz bizim buradaki çıkış direncimizin azaltılmasıyla birlikte akımımızın tam beş katına çıktığını görüyoruz. Buradan gücümüzü hesaplamak için direnç çarpı akımın karesinden yirmi beş watt'a güç güce çıktığını görüyoruz. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere.